An enemy has been slain.
Abicim ölmüyoruz, bu ne böyle? Selamlar. Bugün top lane'de 8000 HP, 10.000 HP sion yapacağız. Artık bu tarz videolarıma alıştınız arkadaşlar. Oyuna 800 canla başladık. Bunu da nasıl yaptık? Gittim direkt bir yakut kristal çektim. Potu almadım. Potu bilerek almıyorsunuz bu arada. Şöyle ilk yetenek W ile başladım. Girdim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Karşımızda da Garen var. Sion nasıl oynanır? 1v9 oyun nasıl taşınır? Hem tank olup hem hasarı nasıl çıkarabilirsiniz? Bugün bunları öğreneceksiniz. Hazır olun. Başlıyoruz. Abi bak şimdi Sion'da W yeteneği var, tamam. Buradan kalıcı canı kasıyorsun. Diyor ki birini öldürürsen 4 can kazanırsın diyor. Büyük yaratıklar işte şampiyonları kesersen 15 can gelir diyor. Buradan da kalıcı 7 can gelecek sürekli. Ben de bunları kullanacağım. Garen ittiriyorsa hoşuma gider yine benim. Ve bir W'muzu açalım. Bak takaslıyoruz ama Hortlak pençesini almaya çalışacağım sürekli. Aynı zamanda minyonu da alıyorum. Bir hortlak pençesi daha. Kalıcı 14 can aldım. Şu an 847 canımız var. 854. Garen ne yapıyorsun lan?
The quiet eats at me.
11 can ne ya? Neyse en azından lane bize doğru geliyor. Bence o Garen base atmaz, canının yenilenmesini bekler. Öyle bir psikopata benziyordu. Arkadaşlar Sion'la ölmeli proxy taktikleri yapılıyor, farkındayım. Ama ben çok mantıklı bulmuyorum yani. Takım arkadaşlarınız şey demeye başlıyor. Hani niye feedliyorsun falan filan demeye başlıyor. O yüzden bu taktikle ilerleyelim. Baktım bu videoya şöyle bir ilk günden 3000-4000 like geldi. Gerçekten beğendiniz Sion'u. O proxy taktiğini de yaparım. Birazcık sizin sevmenizle alakalı bir şey. 4 level olduk. Garen'e birazcık daha tıklatalım. Burada tam ölmelik bir yere benziyor ha. Öl ya artık, gerçekten öl ya. Bir de ignite atıyor üzerine. Rakip ormancı her an gelebilir. Şu an ölsem kuleye mi ölüyoruz acaba?
You have been slain.
Güzel. Lane bana doğru gelecek zaten. Arkadaşlar hemen buradan bunu aldım. Teleportumuzu attık. Güzel oynuyor ha bak. W'yi bastı. Arkadaşlar ama yani Sion da öyle bir ayı ki rakibi önce yavaşlatıyorsun eyle. Bir dakika anlatacağım.
You have slain an enemy.
Bak şu an bunu bile kesebilirim.
You have slain an enemy.
Abi çok bozuk şampiyon. Gerçekten oynayın, oynatın. Niye ölmediğimizi peki anladınız mı? Gerçekten bu yüzden ölmedik. Şu an 1900 canımız var abi. O yüzden ölmedik. Yani gittim oyun başında Yakut Kristal'le başladım ve oyunu kazandırıyor. Yok da devam etmemeyi deneyeceğim. Kick 6'ya geliyor. Gidelim bir orman meyvesi alalım. Bak burada çıkacak birazdan. Bu arada yemek yiyenler sizleri görüyorum. Göz göze geldik. Afiyet olsun. Dün bir tane izleyicimle karşılaştım. Daha doğrusu 10-15 kişiyle karşılaştım da bir tanesi mekanda çalışıyordu. İsmi Halil. Selam olsun ona da. Niye çıkmıyor lan? O kadar bekledi çıkmadı abi. Savaşalım. Benlik sıkıntı yok.
Cries disgust me.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Oha lan oraya nasıl çekildin sen?
Double kill.
Bu çocukta iyi göz varmış ha.
An ally has been slain. Killing spree.
Keşke bundan da kaçabilseydin. Arkadaşlar gelin bence abartmayalım. Ya da kuleye ölelim, minyonları keselim.
Executed.
Tekrardan ilerlemeye başladık. Belki burada ulti bile atabilirim. Graves'e bak lan, kesti adamı.
An ally has been slain.
Bu yanlamasına Graves'e bu ulti atmadık mı? Ama bu bize oyunu kaybettirebilir ya. Yapmayacağım bunu. Aslında tam olarak kaybettirmez arkadaşlar da yani. Yine de o riske girmek istemedim. Şimdi bir kule altına alalım.
Break their will and their
Gel burada minyonlarını kes.
An ally has been slain.
Ben de savaşırsan bana yardım etmiş olursun. 2700 canımız var. Yine öldü bu arada. Adaleti çakmak istiyor.
Rampage.
Ben ona adaleti çaktım. Böyle pozisyonlarda tepki vermezseniz arkadaşlar ölüyorsunuz, onu söyleyeyim. Ya bir anda beni susturup W basıp ulti basabilirdi. Oo, bir daha tarifimiz geldi. Kulenin içinden geçiyoruz. Daha bu başlangıç bu arada yani. Garen'e neler neler yapacağız. Orada da kasılan bir Graves var. Tamam ölmeyelim. Adamın kulesi kalmadı. 4-2 Graves var. Rakip bot lane ve mid lane de iyi oynuyor gibi. Base'i koydum. Bunu aldım. Ayakkabı olarak şundan çekelim. Şimdilik bu dursun. Ne güzel dodge'luyorsun lan sen.
Ayakkabı farkına kazanıyorduk da neyse ya. <laughs> Yazdığı şeye bakın, delirdi. Bu damage ne? 3300 canımız var. Dakika 10. İşte böyle yapın arkadaşlar, rakiplerinizi çıldırtın istiyorum. Sion'u bu yüzden oynuyoruz. 550 altın üzerine 175 altın. Totemimizi attık, ilerleyelim. Oyunda kule bırakmayacağım ya. Hemen vurmadım. W bastığı için. Aa, W'si halen aktif ama. Bana attı lan ultiyi. Güzel.
Double kill.
Güzel. Triple kill. Şuraya bir yardım ping atalım. Bunu mu alsak bunu mu ya? 350 50 diyor. Arkadaşlar 3800 canımız var. Geliyorum oraya. Bunlardan can falan geliyormuş küçüklerden. Gelmiyordur herhalde. Çünkü Nasus'a stack vermiyorlar. Oha, fırlatabiliyormuşum. Her gün yeni bir bilgi. Hiç uğraşmayacağım Garen'le. Gideceğiz, 700 altınımızı alacağız.
Ally has been slain.
4-3 bir Lux var. Bu arada bu adam geçen maç bizim oyundaydı ve inanılmaz feedliyordu. O maçı bir güzel taşıdım. Garen kulesini saldığı için pişman olacak. Dakika 13 100 CS'imiz var. Bunun 130 falan olması lazım. İlerleyen dakikalarda 10 CS per minute yaparız. 4200 can dakika 13. Abi çok fazla ya.
Ally has been slain.
Bak kuleye verdiğim damage'e bakın.
An ally has been slain.
Şimdi burayı indiriyoruz. Bota teleport atarız. Onları da keserim bir güzel. Sen nasıl bir insansın yazıyor. 5 altın.
Your team has destroyed
İnsan az onu diyor. Oğlum o neydi lan öyle?
a spree.
Karakterim laglandı.
Your turret has been destroyed. Rampage. Enemy has been slain.
Ah be. Adama tapa gitti yazıyoruz. Halen geliyor peşimizden.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Arkadaşlar hızlıdan base'imizi atacağız. Ejderi pingleyelim. Buradan da belki vadiye doğru ilerleyebilirim. Alacağım eşya da bu olacak bu arada. Bunu niye alıyorsun diyeceksiniz. Gittim ürünlerden şöyle bir şey aldım. Bu bize eşya hızı veriyor. Bu da normalde 5 saniyede geliyor ya. Eşya hızı alınca bunu 4.2 saniye falan düşürüyorsun ve seni sürekli iyileştiriyor. Totem bait yapalım.
An ally has been slain. Unstoppable.
Ya benden kaçamazsınız.
An ally has been slain.
Aldığım ayakkabıya bakın. Abi bu ne böyle? Bu ne böyle? 5000 canımız var. Bu tanımıyormuş gibi yapalım.
Double kill.
Güm! Aa ölmedi lan.
Godlike.
Kalıcı 7 can da aldım bu arada, mükemmel oldu. Sion sen neymişsin be abi? Gördüğüm en kötü Garen yazdı. Bir gidelim mid kulesine vurmayı deneyelim. Şuna bir ping atalım. Harbi aşırı eğlendiğim bir maç oluyor. Ben de diyorum beni nasıl anladılar. Arkadaşlar bu kuleyi de devireceğiz şimdi. Tanklayayım hatta.
Your team has destroyed a turret.
Gerisi size gençler. Tak. Yarı canını aldık. Oyunu da bu kadar erken bitirmeyelim ama ya.
Destroyed a turret.
Bir hızlı base atacağım.
Your team has destroyed.
Garen dellendi.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Öldün kankam. Beni biraz zor öldürürsünüz onu söyleyeyim de.
Down.
Son anda geldi can. Full büyü hasarı yedik değil mi? %45 büyü hasarı, %41 normal hasar. Şimdi bunu da şöyle dengeleyeceğiz. Gideceğim abi, bunu çekeceğim. Buradan devasa bir büyü direnci alacağız. Sonra gideceğim Jak'Sho alacağız. Bot lane'imiz 4-9 oynuyor. Tehlikeli bir maç. Normalde buraya teleport atsam belki oyunu bitireceğiz ama yapmayacağım tabii ki. Arkadaşlar uzun video her zaman daha güzel ve daha eğlencelidir. Yemeğinizle aynı anda biter.
Ally has been slain.
5900 can yaptım.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Kai'Sa'yı kestiler.
You have slain an enemy.
Lan hala niye üzerime geliyorum? Ben de sanıyorum ki arkasında birileri var. Geldik abicim, buradan da 700 altını bir güzel söktük.
Your team has destroyed a turret.
Has been destroyed.
Kalıcı canımı alayım da ben. 1000 can toplamışız. Canımı indiremiyorsun ki.
An enemy has been slain.
Abicim ölmüyoruz. Bu ne böyle? Lütfen öl ya.
You have been slain. Nothing escapes the
Çok fazla CC'leri var bir de yani. Graves'in öleceğine kesin gözle bakıyordum. Burada bence Warmog'u bitirelim. 7300 canımız olsun. Sonra gidelim bir tane Force of Nature'ı çekelim. Arkadaşlar öldüğüme bakmayın. Gerçekten eğlenin diye yapıyorum. Birazcık daha uzasın diye maç. Oha, 8600 iyileştirmiş bizi. Şimdi ayakkabı armor yapsak. Buradan da gitsem bunu çeksem beni asla kesemezler. Bu sefer ultimizi boşa atmayacağız. Rengar ejderi ala dursun. Ben de buradan bir ilerleyeyim. Şurayı da açalım. 7400 can. Yürüyemiyorum. Beyler ama ya. Oğlum nasıl bir kayıtlamadır bu? Garen'de kasılıyor 2-8 güzel. İki tane ebedi kılıç çekilmiş. Aa, sanırsam bize Randuin lazım lan. Abi o zaman bunu satalım mı, ne yapalım? Ama güzel de iyileştiriyor. Siz burada baron mu alıyorsunuz ha?
Drums will drown out their screams.
Bir çıtırdan kaybetmeye başladık. Aga lütfen çalma, güzel. 8000 canımız var.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Your team has destroyed a turret.
Babacım bitirmeyelim ama oyunu ya. Ben birazcık daha uzamasını istiyorum. Daha 24 dakika olmuş yani. Ben bunu editlerken zaten 10 dakikaya düşürürüm.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ama o zaman arkada bekleyelim arkadaşlar. Canımız bir de olsun. 3-5, 1-10, 6-5, 216, 216 canımız doluyor. Sen de halen videoya like atmadıysan şöyle bir 4000 like'da Proxy Sion'un gelecek. Tabii ilk gün 4000 gelirse. Bir anlaşma yapalım ya. Kardeşim önerilsin kanal. Lux'a dikkat edeceğim.
An enemy has been slain.
Güzel de.
You have been slain.
Vallahi ölebiliriz, ölmekte sıkıntı yok. Ama bize bir tane Randuin lazım gibi. Seni satmak zorundayım. Randuin'i almak zorundayım. 8900 HP Sion karşınızda abi. Gördüğünüz gibi 289 zırhımız var. Randuin'i aldığım için bu ikisinden daha az hasar yiyeceğim. Bak kritik kritik. Zırt deşme zırt deşme. Bak bu da alıyor. Bu da kritik kasıyor. Bak bu ölüyor lan bizimkiler.
Enemy double kill.
Bir de teleportumuzu attık.
Suffers no cowards.
Ben de öl koçum.
Enemy has been slain.
9300 canımız var. 26 dakikada 9000 can yaptım lan.
Shut down.
Canımız gözükmüyor artık, bu ne? Lux sana oynatmam burayı. Şimdi buradan kaç can gelecek? 9341 de. 9373. Ya kaçma artık ya. Bana bir atlayın. Öldü mü?
An ally has been slain.
Arkadaşlar ejderi veriyoruz.
You are mine kardeşim. 9500 can. Sion ayısı. Gerçekten emek kokan bir video oldu ama ya. Oha, 19.000 can yenilemişiz. Satmasak mı ya? Eşya yeri lazım bana. Şu an tek hasar alıp zevk alan kişi Sion AVQ yazdı. Şuna bir ping atalım.
An ally has been slain.
Ben de öl bakayım. Baron'a gir dedik. 9800 canımız var. En çok can veren eşyalar hangileri abi? 400 veriyor. 450.
An enemy has been slain.
Hadi bunu çekelim şimdilik. 10.200 canımız var. Şimdi bir teleport atıyoruz. 10.200 can ne Sion ayısı. Kuleye bir tane vuracağız değil mi?
Your team has destroyed an inhibitor.
Bu nasıl bir döndürmek lan? Bu sefer ölmüş olabiliriz.
You have been slain. An enemy has been slain.
Hayır.
Enemy has been slain.
Arkadaşlar 10.800 canımız var. Bunu alacağım. 11.000 can Sion dakika 30. 30 dakikada 11.000 can yaptım videosu.
Ally has been slain.
Rengar yine zıpladı ve öldü. 7-5, 4-7, 4-13. 20 defa ölen bot lane. Bak size de gelebilirdi ama gerçekten Sion taşıyor ve kazandırıyor gördüğünüz gibi. Bir kuleleri gitti bile. Tao'cum ben bu build'i hiçbir türlü anlamadım diyorsanız arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz, can kasıyoruz. Buradan da birazcık can gelsin istedim, hani hareket hızı veriyor. Buradan hareket hızı, büyü direnci. Buradan yine 26.000 iyileşmişiz zaten. Kardeşim tek yedin. Hayırlı olsun.
Rampage.
11.400 canımız var.
Has destroyed a turret.
Biz içeri girelim ya 11.000 canla. Arkadaşlar daha mükemmel bir sion videom sanırsam yok. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Like'ını atmayı unutma Zafer. Sion ile S artı kazandık. 16 8 14 20.000 altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde 68.800 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Alınan hasara geldiğimizde 111.000 hasar tanklamışız. Şuna bakar mısınız? 111.000 hasar tanklıyorsun. 68.000 hasar atıyorsun. Bir şampiyon başka ne yapsın? Kulelere toplam hasarda da 14.700'de yine gökdelenimizi bir güzel diktik. Oha burada 219.000 hasar azaltması. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. İlk gün 3000-4000 like gelirse böyle proxy sion videosunu çekeceğim. Daha fazla can kasacağız. Kendinize mükemmel bakın. Mutlu olmaya odaklanın. Hiç kimse sizi üzemesin. Yemek yiyenlere de son kez afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.